Tam şöyle aşı çıktı. Aşılar da zaten etkin ve güvenli. Zaten birçok ülkede yapacak. Aşılama programları başladı. Dolayısıyla pandeminin kontrolünü artık sağlayabiliriz ümidini taşıyorduk. Hatta dedik yani hakikaten acaba tünelin sonundaki o ışığı görmeye başladık mı? Artık maskeleri bir kenara atabilir miyiz? Yani şimdi değil ama en azından hani bir sene sonra atabilir miyiz? Arkadaşlarımızla beraber konsere gidebilir miyiz? Gönül rahatlığıyla yemek yiyebilir miyiz artık diye ümitlenmeye başlamıştık. Ama işte İngiltere'den gelen bu koronavirüs mutasyonu ve bunun sonucunda ortaya çıkan yeni varyant haberi herkesin canını sıktı. Yeni varyant %70 daha bulaşıcı gibi görünüyor. İngiltere'deki bu yeni virüsün ortaya çıkmasıyla beraber Sağlık Bakanı da şöyle bir açıklama yaptı. Dedi ki artık İngiltere'de pandemi kontrolünü sağlayamıyoruz. Herkes endişe etti. Peki şimdi bulaşıcılığı arttırmış gibi görünüyor. Acaba ölüm oranları arasında bir fark var mı? Onu söylemek için biraz erken gibi. Şu anda veriler bunu göstermiyor. Hatta Dünya Sağlık Örgütü de bir açıklama yaptı. Dedi ki şu anda yeni tip varyantın gerçekten de daha ölümcül olduğunu gösteren elimizde hiçbir veri yok. Bu tabii herkesi daha fazla endişe ettirdi. Zaten hemen bunun sonrasında özellikle yeni tip varyantın ortaya çıkmasıyla beraber Fransa, Avrupa Birliği ülkeleri, Bulgaristan ve elbette Türkiye İngiltere'den gelen uçuşları durdurdu veya oradan gelen yolcuları da çok ciddi karantina uygulamalarına alındı. Hatta Hannover'de mesela İngiltere'den gelen uçaktan inen yolcular dışarıda yağmur altında bekletildi ve bu 70 kişi ciddi soruşturmalar sonrasında tekrar karantinaya alınarak bir süreliğine alıkondular. Herkesin kafası çok karıştı gibi görünüyor. Peki bu mutasyon nedir? Bir kere öncelikle şunu söyleyelim. Bugüne kadar ilk defa bir mutasyonla karşılaşmıyor koronavirüs. Yani koronavirüs ilk Wuhan'da çıkmıştı, hatırlayacaksın. O günden bugüne pek çok noktasında mutasyon oldu. Şimdi RNA virüslerinde mutasyon zaten ender gördüğümüz bir şey değil aslında. İster AIDS'in etkeni olan HIV olsun, ister influenza virüsü olsun. Bunlar da RNA virüsleri olduğu için çok sık mutasyona uğruyorlar. Hatta koronavirüslerdeki mutasyon onlara göre daha az gibi görünüyor. Şu ana kadar koronavirüslerde 12.000 mutasyon tanımlandı. 12.000 mutasyon derken şunu söylemek lazım. Şimdi nasıl oluyor bu mutasyon? Biliyorsunuz bu RNA virüslerinde bir sarmaldan bahsediyoruz. Virüsün içindeki sarmaldan bahsediyoruz. Bu sarmalda da belli noktalarda amino asitler var. Yani belli noktalarda yapılanmış noktalar var diyelim. İşte bu noktalardan biri giriyor, Yerine başka biri yerleşiyor. Biri çıkıyor, onun yerine başka biri yerleşiyor. Bazen tamamen siliniyor. Dolayısıyla bu tür mutasyonlar zaten virüslerde oluyor. Hatta şöyle bir söylem var. Yani koronavirüste genellikle hani ayda en az 2 mutasyon oluyormuş gibi görünüyor. Bu mesela İnfluenza virüsünde çok daha fazla, HIV virüsünde çok daha fazla. Zaten özellikle HIV için aşı geliştirilememesinin en önemli nedenlerinden bir tanesi de HIV'in mutasyon hızının çok yüksek olması. Koronavirüste Allah'tan böyle bir şeyimiz yoktu. Ama peki bu mutasyon neden oluyor? Yani neden bir RNA virüsü mutasyona uğruyor? Aslında bunun açıklaması çok zor değil. Şöyle düşünelim, bu bir üretim hatası aslında mutasyonlar. Virüsler canlı olmayan mikroorganizmalar ve bu mikroorganizmaların yaşayabilmesi için canlı dokuya ihtiyacı var. Virüs bizim vücudumuza giriyor ya, hücremizin içine giriyor ya, onu ne olarak kullanıyor? Fabrika olarak kullanıyor. Fabrika olarak kullanıyor. Yani benim vücuduma 1000 tane virüs giriyor, 1 milyon virüs üretmeye çalışıyor. Bunu fabrika olarak kullanırken her fabrikada nasıl defolu bir mal çıkarsa virüslerde de defolu mallar çıkıyor. Yani bu üretim sırasında virüs yanlış üretim yapıyor. Mutasyonlar oluyor. Bunların bir kısmı tamamen siliniyor gidiyor. Yani hiçbir etkisi olmuyor. Bazıları ise ciddi mutasyonlar olabiliyor. Mesela bu tür İngiltere'deki gibi yeni varyanttan hani bahsediyorsak bu sadece bir noktanın değişmesiyle olan bir şey değil. Birçok noktada mutasyon olabiliyor. Ve zaten birçok noktada mutasyon olursa o zaman bu yeni varyantlardan ve etkilerinin değişikliğinden bahsediyoruz. Mesela bu İngiltere'de yeni çıkan mutasyonda şöyle bir durum var. Bu RNA virüsünün RNA'sında spike proteini kodlayan noktalar var. Ve muhtemelen deniyor bu bulaşıcılığın arttırma nedeni de bu gibi. Bölgeyi yapan yerde bir bozukluk var, değişiklik var. Benim aşım da bunun üzerine kurulmuştu. Benim bütün mantığım neydi aşıda? Spike proteini vücudumda üretmek ve ona karşı hem antikor hem de bağışıklık hücremi üretmek. O zaman iş tamamen koptu mu? Hayır. Yapılan, mevcut olan aşılar yeni varyanta da etkili olacak gibi görünüyor. Zaten bunun pek çok nedeni var aslında. Şimdi bilimsel olarak bakarsanız bir mutasyon nasıl kontrolden çıkıp da bütün dünyayı esir alabilir ki? İşte burada mutasyonun diğer virüsleri silip etkin olup olmayacağı bu benim ne kadar iyi bir yayıcı olup olmamamla ilişkili aslında. Dolayısıyla mutasyon dediğimiz zaman önemli olan tabii sadece mutasyonun var olması değil, aynı zamanda bulaşma riskinin de var olması. Bu nedenle aşıların hala önemi çok yüksek. Devletler, hükümetler bir an önce aşılamaya başlatırsa o zaman koronavirüs belki de bulaşacak kişi bulamayacak.
Bu nedenle de bu mutasyonun etkisi az olacak gibi görünüyor. En önemli şey her zaman söylediğimiz maske, mesafe, hijyen.